İhtimal burada köpüğün içine çok güzel yerleştirmemiş. Şöyle iki tane artı şeklinde bir parça ekleseymiş buraya. Yanma problemi ortadan kalkarmış.
Yapabiliriz. Valla zaten bunu güncellememiz gerekecek ya. Bu haliyle tekrardan uçacağını çok ağırlaşacak bu sefer, taşımayacak.
Evet.
Uçağın tüm tasarımını değiştirmemiz gerekir o zaman. Bir beyin fırtınasıyla bakıp karar vereceğiz bakalım.
Bir şey değil.
Ama
O şeyi, mukavemeti sağlayabilmek için, o rigidliği verebilmek için yeterli değil gibi.
valla bayağı da kalın karbon borular taktık. Ama yine de biz bu uçakta köpüğün sınırına ulaştığımızı da düşünüyoruz bu arada. Yani köpükle daha tamamen öğrencilerden oluşan bir ekibiz.
Daha büyük bir kanal.
2011 yılında o zamanlar Anadolu Üniversitesi iken kurulmuştuk. 2018 yılında üniversitenin bölünmesiyle Eskişehir Teknik Üniversitesi olduk ve ülkemizde hem insansız hava araçlarında hem havacılık tarafında öncü üniversitelerden biri olduğumuzu düşünüyoruz. Bayrak taşıyıcı bir üniversite olarak bayrağımızı daha da ileriye götürmek istiyoruz. Dünyada uluslararası havaalanı olan tek üniversiteyiz. Ülkemizde de havacılık bölümlerinin en yoğunlukta olduğu, havacılığın kültürünün üniversite içinde bile koklanabildiği nadir üniversitelerdeniz diyebiliriz. Uçağımızın ismi Hidra, hidrojenden geliyor. Aslında burada yarışmaların haricinde bilimsel araştırma projesi ilerliyoruz. Burada yapmak istediğimiz şey şu ki elektrikli insansız hava araçlarında her zaman uçuş süreleri düşük kalıyor. Ama bunu sektördeki içten yanmalı motorlu yani İHA'lara kıyasla çok çok düşük kalıyor bu havada kalma süreleri. Bunu çözmek amacıyla bir hibrit sistem düşündük uçağın içerisine. Elektrikli bir fırçasız motorla kendisine güç sağlıyor. Ancak uçağın içerisindeki bataryada bir sistemimiz var ve yakıt hücresi ve yakıt tankımız var. Yakıt hücresi yakıt tankından gelen hidrojeni elektriğe dönüştürerek bataryayı bir yandan dolduruyor. Gerektiğinde de bu gücü motora verebiliyoruz. Bu sayede normalde uçuş süresi 2-3 saat gibi zamanlarla sınırlı olan Hidra'nın yaptığımız testlerde uçuş süresini 7-8 saate kadar çıkarabileceğimizi gördük. Geleceğe yönelik çok umutlu olduğumuzu söyleyebilirim. Projemiz daha ilerleme aşamasında, daha sonuçlandırabilmiş değiliz ancak tam gaz çalışıyoruz. Ülkemizde muadilleri üzerine çalışmalar mevcut ancak çalışmalar daha son haline gelmiş değil, daha çıktıları elde edilebilmiş değil. Biz de onlardan bir tanesiyiz. Dünya çapında bilimsel araştırmalar mevcut. Özellikle 2010'lu yılların başında ciddi bir ilgi oluyor bu tarafa doğru. Bilim insanları çokça çalışmaya başlıyor ve başarılı uçuşlar da açıkçası var. Herhangi bir proje bitmiş değil. Onlar da bizim gibi çalışmaya devam ediyor. Hedeflerimiz bir yıl içerisinde projeyi sonlandırmak ancak burada karşımıza çıkan çokça maddi ve benzeri sorunlar oluyor. Umuyoruz ki en geç 2025 yılında Hidra'yı havalarda görmek istiyoruz. Kilit konu maalesef sponsorluk ve bütçeler. Kurduğumuz sistemin Türk parasıyla maliyetleri yaklaşık 300-400 bin liralara buluyor. Böyle bütçeler bulmak da üniversitede öğrenci olarak bilimsel araştırma yaparken kolay olmuyor.
İnsansız hava araçları geliştirme, araştırma çalışmaları yapıyoruz. Lisans işlerimizle Kendi lisans çalışmalarımızla aynı zamanda projelerimizi devam ettirmek zorundayız. Bizim her hafta zorunlu olarak bir 8 saatlik çalışmamız var mevcut. Bunun haricinde hafta içleri de akşam saatlerinde müsait olduğumuzda her zaman gelip burada kendi projelerimizi devam ettiriyoruz. Şu an üzerinde çalıştığımız yaklaşık 6 adet projemiz var. Tabii ki yoruluyoruz. Ancak bir şeyler başarmak istiyorsak burada yorulmanın pek bir önemi kalmıyor. Çünkü başarı tek başına burada teknik işleri başarmakta değil, hayatta da diğer işleri başarıp buraya vakit ayırabilecek durumu elde edebilmekte.
3'e bağlayacağım. Şey mi?